Dostlar merhaba. on sekiz Eylül Pazartesi. Öncelikle hepinize iyi haftalar diliyorum. Güzel bir hafta olsun, kazasız belasız. Hava sıcaklıkları, yaz ayını bitirdik. Dolayısıyla sonbahar çok güzel. Benim sevdiğim sıcaklıklar, çünkü çok yüksek sıcaklıklarda biliyorsun çok huzurlu olmuyor. Sürekli klima açık bir ortam. Ee, dışarısı zaten alev alev. O yüzden sonbahar hepimize sağlık, huzur getirsin. Ee, yılın son üç ayı ekonomik olarak ülkemizde güzel gelişmeler olmaya başladı. Bunları biliyorsunuz. Birkaç hafta önce e, sektörde bildiğiniz üzere ben otomotiv sektöründeyim, trim tarafında. E, dolayısıyla çeşitli haberler dolaşıyordu. Bunları çok teyit edemediğim için e, sizlere böyle bir yayın yapmayı planlıyordum ama e, teyitli bilgi e, çok e, güçlü olmadığı için paylaşamamıştım. Fakat son e, haberlerden sonra e, bu haberlerin gerçekliğini teyit ettik diyebilirim. Kendi adıma en azından. Yine de sizler yorumlara yazarsanız bu konuda bir bilginiz vardır, duyumunuz vardır, kulağınıza bir şeyler gelmiştir. Paylaşırsanız sevinirim. Evet, haftalar önce bizim bazı projelerimiz oluyor. Bildiğiniz gibi bu araba imalatında çeşitli işte kol dayamaydı, başlıktı. Arabaların bu tarz ürünlerine, imalata ürünler veriyoruz. Çeşitli markalar işte Renault, Togg, Toyota, Tofaş, bütün O E M'lere, yurt dışında gene keza Volkswagen gibi markalara, G M gibi markalara. Dolayısıyla birçok projede hala aktif olarak zaten ürünlerimiz kullanılıyor. Dolayısıyla bu tarz projeler ilk bizlere geliyor. Burada bir dedikodu diyeyim, kulağıma çarptı. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Türkiye'de yeni atılımlar oluyor. Özellikle Çinli firmaların da Avrupa pazarındaki iştahı, aynı zamanda elektrikli araçların bildiğiniz üzere standart seri bazda üretilen, şu an güncel olarak üretilen benzinli ya da dizel araçlara oranla üretim teknolojileri bir tık daha kolay diyebiliriz. Dolayısıyla böyle bir kurulumu işte en son dönemde biliyorsunuz Togg yapmıştı. Şimdi de gene İnegöl'de bir Amperino diye bir firma var. Onlar da üç koltuklu A, B sınıfı bir araç üzerinde çalışıyorlar. Dolayısıyla elektrikli araç imalatı diğer araçlara nazaran bir tık daha kolay diyebilirim. Tabii işin yazılım tarafı aslında zor olan. Hatta bugünlerde Ford C E O'su da bir bununla ilgili bir konuşması var. Belki izleme şansınız olmuştur. Tesla gibi firmalarla baş etmeleri çok zor. Çünkü araçlar daha önce mekanikti. Şimdi tamamen daha akıllı yazılım odaklı ilerliyor. Dolayısıyla bu firmalar yüz yılı aşkın süredir otomotiv evet üretiyorlar, otomobil üretiyorlar, ticari araç üretiyorlar ama yazılım konusunda çok zayıflardı. Dolayısıyla mekanik kısmı yerini doldurmak bir şekilde firmalardan arkadaşları alıyorsunuz, eski çalışanları. Onların bilgi birikimini transfer etmiş olabiliyorsunuz. Fakat yazılım konusu çok farklı. Bir arabada üç binin üzerinde parça var. Dolayısıyla bu üç bin parçayı bir araya getirmek bir mühendislik, evet. Ama bu mühendislik anlamında bu arabayı yürütmek gene başka bir tecrübe gerektiriyor ve bunu da bir şekilde belli bir maliyetli yapabiliyorsunuz. Fakat en zor kısmı bu arabayı yürüttükten sonra çeşitli işte Tesla'nın yaptığı gibi çeşitli yazılımlarla otomatik yürütmek gibi ya da işte uzaktan cep telefonuyla kontrol etmek gibi, bu telefon kontrollerinde birçok farklı değişken var. Bunların hepsini bir potada eritip size son kullanıcıya harika bir ürün olarak sunması çok başka bir iş. Dolayısıyla Tesla bu konuda diğerlerinden sıyrılıyor. Tabii ki fiyat olarak zaten üretim teknolojisi anlamında çok hızlı bir üretime kavuştuğu için, tabii bundan önce ciddi bir mühendislik yaptıkları için sıkıntı yaşamıyorlar fiyat anlamında. Burada sıkıntıyı büyük eski üreticiler, Volkswagen gibi, Ford gibi eski üreticiler ciddi anlamda yaşamaya başladı. Diğer taraftan Çin keza kendini çok hızlı geliştiriyor, biliyorsunuz o konuda da Çinli araçlar Türkiye'ye yüzde elli dört üzerinde vergi uygulanmasına rağmen bildiğiniz gibi birçok marka bir nokta dört milyona, bir nokta üç milyona C kasa, hatta bir nokta altı milyona D kasa e, araçlar size son kullanıcıya sunabiliyor ki e, eski üreticilerden misal Nissan'ın bir D kasası iki buçuk milyon seviyesindeyken Çinli olduğu zaman bu rakamlar bir nokta altı milyona kadar düşebiliyor. Biliyorsunuz Skywell var. İşte şimdi Chery geldi. B Y D gelecek. Birçok marka artık dünyada Avrupa, Rusya pazarlarına saldırmaya başladı. Tabii bunların en büyük destekçisi Çin devleti. Bunun da vermiş olduğu avantajla ciddi üretim kapasiteleri ve satış fiyatları sunuyorlar sizlere. E tabii bu tüketici için çok güzel bir haber. E, keza diğer tarafta Tesla çok harika fiyatlar sunuyor. Misal e, Togg marka Türkiye'de yerli lokal şartlarda ürettiğimiz kendi aracımız bir motor, yani bir tane içerisinde elektrikli motor olmasına rağmen bir nokta üç milyon T L'ye size satılırken, vergileri ayrı tutuyorum çünkü vergiler sonuçta bir devlet politikası aynı zamanda. Dolayısıyla sizin devlete ödediğiniz parayı burada değerlendirmiyorum. O sizin tasarrufunuz. Ama araba için ödediğiniz rakam bir nokta üç milyona yakınken aynı şekilde beş yüz beygirlik bir dört çeker Tesla'ya, D kasa bir Tesla'ya da aynı parayı ödüyorsunuz. Tabii buradaki başarının en büyük anahtarı ciddi mühendislik ve sonra yazılım kısmı. Tabii ki adetleri çok yüksek olduğu için alırken de kazanıyorlar. Ticarette birinci kural biliyorsunuz, alırken ne kadar ucuza alırsanız o kadar kâr edebilirsiniz. Dolayısıyla rakiplerinizi elemeniz o anlamda kolay. iki üç hafta önce kulağıma, tabii Togg rakamları biliyorsunuz, ciddi bir talep var. Açıkçası Türkiye'de Togg üretilebilirse işte yaklaşık iki yüz üç bin, iki yüz üç yüz bin adet bir fabrikanın kapasitesi olduğunu düşünürsek, e, Togg fabrikasının da bu rakamlara çıkabilme ihtimali var. Bu rakamlara çıktığı takdirde Egea gibi e, Türkiye'de yok satar Togg. Fakat e, dediğim gibi biraz önce bu devletin vermiş olduğu teşvikler ve aynı zamanda vergi politikaları, aracın motor gücünün düşük olması, e, Ö T V birimi olarak da yüzde onluk dilime giriyor olması. Bunlar hep devletin, e, devletimizin imkanlarıyla, size sunduğu imkanlarla mevcut oluyor. Misal işte yüz altmış kilowatt altındaki araçlar diye devlet bir ibare koyduğu zaman sizin aracınızda yüz elli dokuz ise yüzde onluk dilime giriyor. Eğer Togg bugün iki yüz kilowattlık bir araç üretiyor olsaydı, devlet de iki yüz bir kilowatt ve altı diye bir açıklama yapsaydı gene yüzde onluk dilime girecekti. Dolayısıyla buradaki e, kıstas devletin de yaklaşımı. İşte Çin'de anti-dumping, yani Çinlilerin araç göndermesini engellemek adına ekstra vergi çıkarması gibi. Dolayısıyla siz Çinli bir arabayı beş yüz altı yüz bin liraya, yedi yüz bin liraya üretilmiş, Türkiye'ye getirilmiş bir arabayı üzerine fahiş vergiler ödeyerek ona rağmen bir nokta altı milyona alabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada çok ciddi konuşulması gereken konular var. Ama onlara bugün girmek istemiyorum. Bugünkü esas konumun nedeni Tesla Türkiye fabrikasını kurma aşamasında mı? Böyle bir duyum aldık. Özellikle Togg'dan bahsedeyim. Togg rakamlarının düşmesi, daha doğrusu istenilen seviyeye ulaşılaması, ulaşılamaması ve şu an hazır bir fabrikanın olması. E, dündü sanırım Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir görüşme yaptı Elon Musk'la. Bu görüşmede Türkiye'de Elon Musk'ın Tesla'nın yedinci fabrikasını kurması yönünde bir tavsiyede bulundu. Tabii bu tavsiyeyi yaparken Elon Musk'a ciddi avantajlar sağlanacak. Dolayısıyla bunlardan bir tanesi de Togg fabrikası acaba Elon Musk'a mı verilecek konusu var. Olur olmaz bilmiyorum. Açıkçası Elon Musk'ın da zaten bunu kabul edeceğini sanmıyorum. Ee, çok efektif olur olmaz çünkü fabrika ona göre tasarlanmadı. Ama böyle bir duyum var. Di-, bir diğer seçenek ise Bozüyük taraflarında, Bilecik Bozüyük taraflarında bir fabrika, yeniden bir alan tahsis edilip bir fabrika kurulması yönünde. Dolayısıyla böyle bir e, haber var. Bununla ilgili e, kulağımıza çalınan detaylar var sektörde. Siz sektörde biraz e, işinde olan insanlardan belki böyle bir şeyler duymuş olabilirsiniz. Sizlerin bu konuda bir bilgi birikimi, e, fikir ya da bir duyumunuz, kulağınıza gelen bir şey varsa yorumlara yazmanızı istiyorum. E, dolayısıyla Togg fabrikası Tesla'ya mı e, teslim edilecek, verilecek yoksa yeni bir yatırımla Tesla Türkiye'ye mi gelecek? Bu konuda e, önümüzdeki iki üç ay çok önemli değişiklikler olacağını düşünüyorum. E, tabii böyle bir şey olursa harika olur. Neden derseniz Türkiye'de üretilen bir Tesla, ki bildiğiniz üzere Tesla'nın birçok markası, pardon, birçok tedarikçisi de Türk. Dolayısıyla jant kapaklarından tutun da içerisindeki birçok trime kadar bunlar Türkiye'de üretiliyor. E, dolayısıyla bu parçalar e, burada üretildiğine göre buradan Almanya'ya gidip ekstra maliyet yaratacağına, tam tersi burada bir fabrika kurulduğunda Tesla'nın Türkiye'de üretildiğini düşün. Bugün e, ortalama bir Tesla bir nokta üç milyon T L civarı. E, dolayısıyla bu bir nokta üç milyonluk T L'lik bir aracı Almanya yerine Türkiye ürettiğinizde belki bir milyona mal edeceksiniz. bir milyon satış rakamıyla çıkan bir araç, e, vergi diliminde yüzde on olduğunu düşünürseniz bugün Tesla kalitesindeki bir aracı, e, yaklaşık olarak belki bir buçuk milyon T L'ye alabileceksiniz. Bugünkü fiyatları iki buçuk milyona dayanmış durumda. Dolayısıyla Tesla'nın Türkiye'de üretime başlaması bir buçuk milyona Model Y, işte Model üç gibi, e, Türkiye pazarında çok tutacak, orta kesime hitap edecek bir aracın, e, üretime başlaması inanılmaz bir avantaj. Hem fiyat avantajı hem global anlamda araçların haftada şu an, e, Model Y Almanya fabrikası beş bin araç üretiyor, e, ve kapasite arttırımı talepleri var. Onlar da kabul oldu diye biliyorum. Dolayısıyla kapasitesi arttıktan sonra haftada belki, e, beş bin Model Y, beş bin Model üç üretimi yaptıklarını düşündüğünüzde inanılmaz rakamlar. Yılda kırk hafta çalışsa inanılmaz. Dediğim gibi, e, bu rakamlar insanı büyülüyor. Umarım Türkiye'de böyle bir, e, çalışma başlar. Çünkü, e, seneler önce böyle bir hayalimiz vardı. Umarım bu hayali Tesla Türkiye'ye gelerek hepimize, e, sunar. Çünkü ciddi bir know-how.
Buradan yetişen insan gücüyle belki farklı markalar oluşacak Türkiye'de. Türkiye'de farklı bir pazar olacak ve Türkiye'nin en önemlisi petrole olan ihtiyacını azaltacak. Bu da e, yılda belki yirmi otuz milyar dolara yakın bir e, ülkemiz için kazanç demek. Çünkü son dönemde biliyorsunuz güneş enerjisi santralleri, rüzgar enerjisi santralleri gibi kurulumlar, kurulumlar da ciddi arttı. E, dolayısıyla Türkiye'nin petrole olan bağımlılığını ortadan çıkardığınız zaman ve e, hava kirliliğini ve bunun getirdiği negatif etkileri de düştüğünüz zaman belki ülkeye tabii ki güneş enerjisi kurulumu da artı, e, belki yıllık e, turizm gelirleri o bu derken elli yüz milyar dolara yakın bir bütçe açığı verdiğini düşünürsek ülke inanılmaz noktalara gelir. Bunu tabii eğitim, ekonomi, e, sosyolojik olarak düşünmek lazım. E, o yüzden bu güzel bir haber. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Böyle bir duyum var. Var yok bilmiyorum. E, açıkçası olacak olmayacak bunu öngörmek çok kolay değil. Çünkü e, sonuçta bunun kararını e, büyükler verecek. Bizde sadece fikir yürütmek kalıyor. Umarım e, Tesla Bozüyük taraflarında yeni bir fabrika kurar. Çünkü Togg gibi bir değerinde bunca emekten sonra üretime kaldığı yerden hızlı şekilde devam etmesi ve ciddi bir rekabet içerisinde kendini geliştirmesi ülkemiz için daha iyi olacaktır. E, bakalım bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de Tesla üretilsin mi? Üretilmesi faydalı mı? Yoksa hayır sadece Togg üretilsin, Tesla Türkiye'den e, uzak dursun mu diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmişsinizdir umarım. Bir e, like atmayı, <laughs> yorum yapmayı unutmayın. E, abone çok olunmuyor görüyorum. üç yüz yetmiş abone var. Yaklaşık iki yüz bine yakın izlenme e, söz konusu ama iki yüz bin izlenmede üç yüzün üzerinde, dört yüzün üzerinde abone çok memnun kalmadım açıkçası. Ama e, güveniyorum. Bir, tabii bu işler biraz zaman alıyor. Ben bu işin uzmanı değilim. Ben bir YouTuber değilim. E, dolayısıyla bu konuda çok e, başarılı olduğumu da açıkçası şu an için düşünmüyorum ama zamanla hem içerik kalitesi hem işte konuşma şeklimiz, çünkü arkadaşların yorumlarını görebiliyorum. E, bazıları e, yanlış anlamış olabiliyor. Bunlar zamanla daha profesyonel hale gelecektir diye umut ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, iyi haftalar.